Butona basıyorum.
Butona basıyorum diyor bakın. Çıkan sayılara dikkat edin arkadaşlar. Top arkada paravanın arkasından geliyor bakın. Gördünüz mü nereden geldiğini? Hemen gösteriyorum size. Evet, gördüğünüz gibi. Top arkada paravanın arkasından geliyor. Dikkat edelim şimdi. Gelen sayılara dikkat edin. sekiz.
sekiz,
İlk numara. Evet, gene ikinci numara geldi.
on dokuz,
on dokuz. Böyle bir bakın şimdi dikkat edin. Gelen sayılara dikkat edin nasıl geliyor. Topların nereden geldiğine dikkat edin.
otuz bir,
otuz bir. Ardışık sayılar geliyor. Bakın hiçbiri birbiriyle karışık gelmiyor. sekiz, on dokuz, otuz bir. Bakın.
otuz dokuz,
otuz dokuz,
kırk iki.
kırk iki. Böyle bir, böyle bir şeyin dünya üzerinde ihtimali yok çocuklar. Hani kırk iki düşer, on sekiz düşer, bilmem ne düşer ama böyle bir şeyin düşme ihtimali yok çocuklar.
Son numaramız kırk yedi.
Gördünüz mü?
Bu haftanın düşen şanslı numaralarını tekrar ediyorum. sekiz, on dokuz, otuz.
Evet arkadaşlar, siz siz olun. Sakın ama sakın bana milli piyango çıkacak, bana on numara çıkacak, bana sayısal loto çıkacak diye oynamayın. Oynamayın. Son rakamdan Milli Piyango'da da e, ben size videolar seyrettireceğim. İhtimal yok. Bu hükümet, bakın ben bunu araştırdım, iki bin yedi yılından itibaren, iki bin yedi yılından itibaren hükümet nereye istiyorsa yani